Ünlü tiyatro oyuncusu Abdullah Şahin, telefon ve internet dolandırıcılarının son hedefiydi. Araba, araca 10.000 Türk Lirası depozito ile temas kurmak için araca bakmak için web sitesine girdi. Dolandırıcılara, ikinci telefon tarafından aldatıldı. Aracı satın almadan sigorta yapması gerektiğini söyleyen dolandırıcılara 8.400 Türk Lirası ödeyen sanatçı, prosedürlerin gecikmesinden şüphelenildiğinde dolandırıldığını anladı. Sahin, telefonda ondan para almak için pohpohlan olduğunu söyledi ve “Benim için yöneldiler! Kardeşim, eski komedyenlerden biri olan seni tanıyoruz, şimdi komik mi? Süper bir adamdın, kullandık seni izleyeceğimizi söyleyerek telefonda sizi izlemek için, onlara güvendiğimi söyledi. Emekli maaşı ile yaşadığını açıklayan usta tiyatro oyuncusu, “Bu ay özgürdüm. Aslında, kızım Oylum Şahin uyandı. Ben emekli maaşı ile yaşayan biriyim, bu ay özgürdüm.” Abdullah Şahin, Nilgel Belgür'den kızı Oylum Sahin'in yasal çözümlere başvurduğu parayı geri almak için paranın tanıtılması. İtalyan markası ile dev anlaşma oyunda başarılı bir sezon geçiren Dilan Çiçek Deniz, Amadeus olarak büyük bir reklam anlaşması imzaladı. İtalyan güzellik markası Armani Bittit'i, başarılı oyuncuyla ilk Türk elçisi olarak kabul etti. Make-up ve parfümler yıl boyunca, marka koleksiyonu ve ikonik parfümsü yüzü olacak. Sanatseverler buluştu. Sanatçı Seda Eyüpoğlu ve Gonca Kopuz'un ortak sergisi, 48 Hertz, Art Galerim Karaköy'deki sanatseverlerle bir araya geldi. Bu sıklığa atıfta bulunan Gonca Kopuz, önceki gün yapılan davetiyenin takdirine sunuldu. Birçok ünlü ismin katıldığı sergi, 27 Mayıs'a kadar Art Galerim Karaköy'de görülecek. İlk yılını kutladı. Türkiye'de Summit Anvestco tarafından yapılan ilk yatırımlardan biri olan Honey Holistic, etkinlikte ilk yılını kutladı. Sağlık güzellik kavramını sanatla işgal eden, Bahar Partisi, İnde Summit Anvestco tarafından açılan Bal Bütüncül, iş insanı Samet Siper'in yatırımı ile uygulanan proje, çevreye ve doğaya saygı duyulur. Stil sanatçısı Üyal Muslu, saç uzmanı Ömer Üyal, davetiyeye katılımcılara saç bakım hizmetleri verdi.